Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber kendi bisikletimi size tanıtacağım. Bisikletimiz 2014 model RR rocrider 540 Btwin. Ben 2016 senesinde aldım. Benim de ilk bisikletim bu arada. Daha öncesinde belki ufakken, bebekken ufak bisikletlerim olmuştur. Ufaklığında kastım hani böyle renkli tekerlekli bisikletler var ya. Yani ben kendim bildim bileli bisiklet de zaten kendim aldım. Bir yaz boyu çalışarak aldım bisikleti. 2016'nın yazında komple full yaz boyu çalıştım. Harçlarımı biriktirdim. Ardından kendime bunun orijinal halini almıştım.
O zaman ne kadar almıştın?
O zaman 1000 TL'ye almıştım bu bisikleti.
Güzel.
2016'da. Velhasıl şimdi size bisikletimi tanıtıyorum. İlk başta lastiklerinden başlayayım. Ön Defender 210. Egemen, Mehmet Egemen'i bilirseniz Egemen arkadaşım bana hediye etti. Mitas Defender. Arka Maxxis Hookworm AliExpress'ten satın aldım. Şu anda maalesef ülkeye girişi yok. Ardından koltuğum Bike Alanya'dan aldım. Buradan Bike Alanya ekibine selamlarımız olsun. Ardından gidonumu bundan 5 sene önce aldım. İsterseniz fiyatlarını da söyleyebilirim. Gidonumu 96 TL'ye aldım. XCL 78 santim.
Şu an 1000'den aşağı değil bunlar. Evet.
Evet, şu an 1000 liradan aşağı değilmiş maşallah. Ekonomi de Allah devletimize zeval vermesin.
<laughs>
Ardından bu Tekila gidon boğazı 35 milimlik. Nereden aldım? Konya'dan bir arkadaşımızdan aldım. Seneler önce. Şu an kaç sene önce onu hatırlamıyorum. Amortisörü orijinal. Fren bu normalde bu ön frenimiz Tektro 2015 senesinden 2014 senesinden hala orijinal freni Tektro. Bu ön freni arkaya çevirdim. Arka freni maalesef patladı. Bu SRAM o da orijinali. Arka şeyi kol. Ardından elciklerimi AliExpress'ten aldım. Ardından bu Velgo'yu 5 sene önce aldım. Pedal. Şu anda piyasada var mı yok mu bilmiyorum.
Bayağı eski yok.
Aynen, çok eski.
Biliyorum, bende de var bu.
Ben bunu dolarla almıştım arkadaşlar. 33 dolara almıştım o zaman. 33 dolara aldım. Çok iyi hatırlıyorum. Ardından bu tek yaprak. Bu da çok eski. Kaç sene öncesine aldım. Oradaki Furkan arkadaşımdan almıştım. Fürüz Instagram'ı. FUWZ.
Fuzan, Fuzin. Her neyse.
Aynen. O arkadaşım bana hediye etti diyelim. Buradan Furkan kardeşime de selam olsun. Ardından kadro orijinal arkadaşlar. Zincir orijinal değil. Ben kaç defa, iki defa zinciri değiştirdim. Daha öncesinden zincir patladı. Ardından çok kısalmıştı. Sonra yeni baştan 0 SRAM 9'luya uygun zincir aldım. Aktarıcı Z arkadaşlar. Z çok pahalı mı bilmiyorum. Ben o zaman 90 TL'ye almıştım. Z aktarıcı. Çok eski bu arada bu Z.
Hem de kitlemeli falan değil mi?
Aynen, kitlemeli, şöyle gösterelim. Şöyle kitlemeli. Kitlemesi falan da çalışıyor arkadaşlar.
Her şey çalışıyor diyebiliyorum.
Evet.
Ardından göbeğimiz Hans 7 Pro. Şöyle renkli. Renkli diye aldandım. Memnun muyum? İki defa dağıldı bende. Ardından yeni baştan yaptık. Memnun olan arkadaşlarımız da var. Kullanıyorlarsa devam etsinler kullanmaya. Sonra bunu AliExpress'ten aldım güzel görünüyor diye. Ama şu ucu görüyorsunuz. Şarjlı ucu. Almayın bence. Ben şu an ucunu bulamıyorum. Bisikletçiye gidip de şunu sıktırmam lazım. Ardından ne var? Şöyle kaliperimiz var. Kaliperimiz Elixir 1. Bu da çok eski. Seneler öncesinden kalma bir kaliper. Hatta paslanmış, şu an açılır mı açılmaz mı? Yalama olmuş hatta, şuradan görebilirsiniz. Açılır mı açılmaz mı bilmiyorum. Bisikletimiz bu kadar arkadaşlar. Orijinal ayna kolları. Ondan sonra başka neyi orijinal? Amasörümüz de orijinal. Orijinal amasörümüz. Hatta amasör patlak, şöyle içine kaçmış. Şurada paslanmalarımız var. Zımparalayıp giderebiliriz. Ön göbek de Hans 7 Pro'nun göbeği. Çalışıyor. Yani memnunum. Daha dağılmadı. <laughs> Ama arka iki defa dağıldı Hans 7 Pro göbek. Maalesef. Sonra çemberimiz orijinal ama ben bu arka çemberden memnun değilim. Arka çemberimi değiştirmek istiyorum. Ardından bisikletim bu kadar.
Başka demek istediğim bir şey?
Bisikletimiz bu kadar arkadaşlar, bisiklet tanıtımımız. Yani abi çok mu pahalı, çok mu pahalı mı derseniz ben de kaç para şu an bilmiyorum. Piyasalarını da bilmiyorum. Ama şöyle bir fiyat biçersek 10.000 lira eder mi abi? Yani 10.000 lira eder.
Yani. Ya şöyle diyeyim. Bazı parçaları çok iyi ama kadrosu mesela aşırı eskimiş.
Aynen, kadro.
Maşası mesela çok kötü durumda. Çemberler ne durumda onu da bilmiyorum. Hani bir parçası iyi, bir parçası kötü.
Aynen.
O yüzden nötrlüğü biraz araştırmak gerekiyor, düşünmek gerekiyor yani.
O zaman 10.000 lira eder şu anki piyasaya göre.
Eder ya.
10.000 lira eder. Belki 9.000 lira falan da edebilir belki.
Ama o Z aktarıcı işte her şeyi değiştiriyor bir yandan. Z çok pahalı.
Z pahalı mı abi?
Evet, bayağı pahalı.
Bir tane arkadaşımız satıyordu.
Kaça?
O 110 lira istemişti. Ben dedim ki ne, cebimde 90 liram var. Veriyorsan alayım.
Hı hı.
O dedi ki ne, yok mok. Dedim o zaman yapacak bir şey yok. En son dedi gel getir dedim, bir aktarıcıya bakayım dedim.
Hı hı.
Baktım. O zaman çok temizdi, güzeldi. Şu an birazcık bir şeyler olmuş.
Şu an bile gayet iyi.
Şu an gayet iyi, Süleyman Kılıç'tan onaylı.
Evet. Aynen.
Bisikletimiz bu kadar arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın, sağlıklı bakın kendinize, dikkat edin. Güzel güzel sürün. Kavga mavga etmeyin. Öyle. Hatta şu bisikletin ön lastiğindeki yazılara bakar mısın? Egemen arkadaşımız kılıç çizmiş. Mokoko yazmış. Ardından bebek yazmış. Bu ne yazmış bilmiyorum. Şuraya bir tane daha balık çizmiş. Aha, canım anam yazmış şöyle şurada. Diğer tarafa bakalım.
Diğer tarafa uçan kedi yazmış. Onbaşı yazmış. Şurayı sansürleyelim. Close yazmış. Egemen'in bisiklet sayfasının ismi. Lastiğimiz de böyle arkadaşlar. Bu arada birazcık sizden arka lastikten bahsedeyim. Arkadaşlar bu Maxxis Hookworm yurt dışından geldi. Yurt dışındaki stuntçular da hepsinin stuntçuların hepsinin lastiği lastik Maxxis Hookworm'dur arkadaşlar. Yolu efsane iyi tutuyor. Swerve'ye karşı mükemmel. Ben bundan önce lastiğim Crazy Bob'tu. Crazy Bob 2 2.35 diye hatırlıyorum. 2.40 da olabilir. Bu lastik 2.50 ve sadece lastikle beraber iç lastik de çok önemli. İç lastiğiniz genelde bisikletçilerin hepsi 2.10 iç lastik satıyor. Ama bu iç lastiğiniz 2.5 hatta 3'e doğru bir iç lastik alırsanız yolu daha iyi tutacağına emin olabilirsiniz. Yani Crazy Bob gibi bir lastikten Maxxis'e geçip de ben böyle konuşuyorsam Maxxis bu işin hakkını veriyordur. Crazy Bob da çok kötü bir lastik değil. Tabi şu anda ülkede Crazy Bob da bulunmuyor. Çok nadir ve az olan bir lastik. Crazy Bob'um da evde duruyor benim. Egemen kardeşim istemişti. Egemen'e vereceğim inşallah. Şimdilik arkadaşlar diyeceğim bu kadar. Lastik mükemmel. Tam stand işi. Mükemmel siverve. Yolu efsane tutuyor. Sadece yani parke, asfalt değil. Çoğu mermer taşını da tutuyor. Böyle tırtıklı mermer taşlarını. Şeffaf olanlarını tutmuyor da. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer beni dinlediyseniz, şimdiye kadar burayı izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olursanız ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Herkese saygılar, sevgiler.